Arkamızda iki kişi var.
Benim burada yakınlar. Gelin direkt basalım abi, gelin. Benim evde aha. Diğeri uzağa gitti. Diğeri uzağa gitti, göremedim tam. Uzağa gitti. Ya adam üst seviye yelek de bulmuş var ya. Vay anasını sikeyim.
Benim ben ha.
O gitti ya, onu zor buluruz. Ama belki şuraya atlamıştır lan.
Marked a location.
Ama sanmıyorum ya. Neyse loot yapalım. Loot'ta hiçbir şey yok.
Gördüm gördüm. Evet.
3 isteyen var mı? Ömer istiyor mu? Attım.
Sana şarjörle dipçik lazım kanka.
Yani. Oğlum şu ağrı kesicileri ver.
Niye atıyorsun oğlum o zaman?
Yanlış attık amına koyayım. Sana 3 atıyorum diye ağrı kesicileri attım. Lan hadi. Lan hepsini atsana. 4 tane aldın lan benden.
Ben lan yalan söyleme.
2 tane aldın, hadi hadi ver. Ya sen alsan ne olur almasan ne olur amına koyayım. Al attım işte. Zaten oynamayı bilmiyorum ama. 3x 3x daha var ama.
Watch out!
Bu arada diğeri de bayıldı abi, basalım istersen. Amına koduk adamlarına. Ya bir tane keskin nişancı var oyun be. Şunu çıkartacağım ya. Bir dakika. Araba abi. Bayağı yedi abi o.
Canım birden biraz ya.
Marked a location.
Diyorlar gel burada. Dedim yok.
Aa, abi yanlış info verdin. Ana arkadaşları geldi. Yo, başka ekip. Araba.
İnan.
Onu aldım, o bitti. Ya, bitti, onu aldım.
Ama oraya da gideceğim.
Enemies ahead!
Ne? He. Görsün, ne olacak, kötü bir şey mi? Ee,
Ya, o arabadakiler öldü mü ya? Kaçıp gittiler mi? Ulan Ömer, Allah belanı vermesin senin ya. Manyak mısın oğlum sen? Psikopat mısın amına koyayım?
Marked a location.
Adamlar tam nerede?
Marked a location. Enemies ahead.
Oğlum bir bende mi görünmüyorlar? Oy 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 oy. O siktir. Çok iyi sıktı lan ibne. Nereden sıkıyor? Lan şurada varmış.
Marked a location.
Düştüm düşeceğim ben abi. Ya ortada kaldık. 2 dakikaya geliyorum abi, sen can doldurmam lazım. Oy yakın var. Abi nerede bu ya? Ya kabastık vay anasını sik. Ya of.